Nakdi ücret desteği 2021 ne zaman yatacak? Nakdi ücret desteği ne kadar oldu? Kaç ay uzatıldı? Nakdi ücret desteği koronavirüs pandemisi ile hayatımıza giren hizmetlerden birisi oldu. Ekonomik ve sosyal hayatı canlandırmak amacıyla verilen bu ödemeler 17 Mart 2020 tarihine kadar uzatıldı. Nakdi ücret desteği ödemelerinde Ocak ayı itibariyle artış yaşandı. Ödemeler her ay belirtilen tarihler içerisinde vatandaşların hesaplarına yatıyor. Koronavirüs salgını sonrası sosyal ve ekonomik hayatın hareketliliğini artırmak faaliyete geçirildi. Koronavirüs salgını sonrası sosyal ve ekonomik hayatın hareketliliğini artırmak için faaliyete geçirildi. Şubat ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemeleri henüz yapılmadı. Resmi kaynaklardan bir açıklama gelince eklenecektir. Ocak döneminden itibaren geçerli olmak üzere asgari ücret artış oranı %21,56. Cumhurbaşkanı kararıyla nakdi ücret desteğine, istihdama dönüş teşvikine ve artı istihdam teşvikine yansıtıldı. İlgili karar dün resmi gazetede yayımlanırken bu artışla ücretsiz izne çıkarılan işçiler için ödenen nakdi ücret desteği günlük 39,24 TL'den 47,70 TL'ye yükseltildi. Ayın tamamında nakdi ücret desteğinde olan bir işçinin eline geçecek net tutar da 1168 TL'den 1420 TL yükseldi. Ücretsiz izin maaş desteği ne zaman bitecek? Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada kısa çalışma ödeneğini Şubat ayının sonuna, nakdi ücret desteğinin süresini ise 17 Mart tarihine kadar uzattık dedi. Nakdi ücret desteği nedir? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, nakdi ücret desteği ile ilgili açıklamalarda bulundu. 15 Mart 2020 tarihinden sonra iş akdi feshedilen ancak işsizlik ödeneğine hak kazanamayanlara da nakdi ücret desteği verileceğini bildiren Bakan Selçuk, bu işçilerin daha önce yapmış oldukları işsizlik ödeneği başvurusu dışında herhangi bir başvuru yapmasına gerek bulunmadığını ifade etti. Ancak 15 Mart'tan sonra işten çıkartılan ve işsizlik ödeneğine başvurmamış olanların esube.iskur.gov.tr adresinden veya E-Devlet aracılığıyla işsizlik ödeneğine başvuruda bulunabileceğini belirtti.